Konuğum Gökçek Şifa Bitkileri kurucusu İbrahim Gökçek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Siz nasıl?
Görüşmeyeli bir haftadır.
<laughs> Çok şükür.
<laughs> Yine masanızda bana böyle bir şeylerle geldiniz. Bu bitkinin çiçeği mi bitki mi nedir? Adı nedir?
Ee, bu gördüğünüz söğütün dalı.
Hah, söğüt dalı.
Söğüt dalı.
<laughs>
Evet, türküleri de var.
Evet.
Söğüt dalının kabuğu destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktından şöyle çok güzel bir kapsül ürettik.
Evet.
Eklem kireçlenmesi, eklem ağrısı, eklem sızısı, bel fıtığı, sinir sıkışması, yani omurilik daraldığı için sinir sıkışması oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Belden aşağısını kontrol edemeyebilir kişi. Her türlü romatizma, romatoid artrit, ankilozan spondilit, fibromiyalji, yani yumuşak doku romatizması, omurilik romatizması, her türlü romatizmaya karşı dünyada en etkili bitkilerden birisi.
Hı hı.
İlk aspirin zaten bundan üretilmiştir. Bunu üreten aspirin firması bakıyor ki bunların dalını toplayacaksın, soyacaksın, kurutacaksın, destilasyonla damatarak ekstraktını edeceksin vesaire vesaire. Çok maliyetli bir iş olduğu için aspirini sentetik üretmeye başladılar.
Hı hı.
Asetil salisilik asit ürettiler. Fakat bu sentetik olduğu için insan vücuduna tahribat yapıyor. Doğal olmadığı için. Oysa söğütün dalının, kabuğunun insan vücuduna herhangi bir yan etkisi yok. Herhangi bir yan etkisi olamaz çünkü doğal.
Hı hı.
Kimyasal değil. Bu kişi bunun hapını, kapsülünü, damlasını, derecesini aldığı zaman bunun birleşimindeki etken madde kargodan gelen paket gibi. Ee, saligenin şeklinde. Yani glikozla bağlı asetil salisilik asit açık değil. Kargodan gelen kutu gibi kutunun içerisinde olduğu için asetil salisilik asit herhangi bir yan etkisi yok.
Hı hı.
Kana karıştıktan sonra çözülmesi, etkisi yavaş yavaş dört ila yirmi dört saat sürüyor.
Hı hı.
O nedenle insana herhangi bir yan etkisi yok. Artı bu e, sinirsel ağrılara, nevralojik bu yüz, yüz felci geçirenlerde trigeminus nevroloji denir. Yüzdeki sinirsel iltihaplanmalara vesaire vesaire idealdir. Herhangi bir yan etkisi de söz konusu değildir. E, bu nedenle günümüzde artık aspirinden çok söğüte yönelildi.
Hı hı.
Söğütün damlası, drajesi, kapsülü yapılıyor. Avrupa'da hele hele mesela Almanya'da yüzde seksen beş kimyasalı terk ettiler. Eczanelerde satılan ilaçların yüzde seksen beşi bitkisele döndü.
Evet.
Yan etkilerini gördükleri için kimyasalların mutlaka mideye, yani bu aspirinin birçok türevi var. Çocuk aspirini, bebek aspirini vesaire vesaire yutturmaca, bunlar mideye zarar verir.
Hı hı.
Mideyi delebilir.
Hı hı.
Mide mukozasını tahribat tahrip yapabilir. Böbreklere zarar verir.
<clears throat> Nitekim benim tanıdığım bir zat-ı muhterem sabah adam işe gelmişti böyle ama benzibeti sapsarı, halsiz dermansız yorgun, perişan böyle. Biraz da agresif, dedim ki neyin var, bir şey mi oldu?
Hı hı.
Ya dünden beri başım ağrıyor. Bir türlü kendime gelemiyorum.
Baş ağrısı. Hı hı.
İki tane aspirin yuttum ama yine fayda etmedi.
Eyvah.
Dedim ki sen mide kanaması geçiriyor olabilirsin.
Eyvah. Evet.
Acil doktora git dedim. Yok canım. Yok yok sen doktora git dedim. Dedi ki ben demir hapı alıyorum da ondan zannettim defacetim koyun geliyor. Belki o kanama mı geçiriyorum acaba dedi.
Hmm.
Yine de gideyim dedi. Beni dinledi, doktora gitti. Doktorun, iş yerinin doktoru on beş dakika geç kalsan gidebilirdin demiş. Mide kanaması geçiriyor.
Eyvah.
Acil hastaneye kaldırmışlar. üç dört ay sonra karşılaştık. Nasılsın dedim. Çok şükür. Uyarmasaydın gidecektim dedi öbür aleme.
Çok kötü.
Öbür tarafa gidecektin sen durdurdun. <laughs> Tabii. Yani nasibinde varmış, kaderinde varmış yaşamak. <clears throat> Böylece yardımcı olabildik. Evet. Doğal olan söğütün herhangi bir yan etkisi yok.
Hı hı.
Buna benzer bir bitki daha var. O da Afrika'da yetişir, şeytan pençesi kökü.
Hı hı.
O da romatizmanın her türüne karşı etkili. Artrit, artroz, ankilozan spondilit, sistemik lupus, Behçet hastalığı,
Şeytan pençesi kökü.
e, Harpago.
Hı hı.
Şeytan pençesi ismini koyduğumuzda ilk zamanlar vatandaş ya bu şeytan ismi çok kötü, sen güzel bir isim koy falan dediler. İyi hadi Latincesi, yarı Latince koyduk. Tabii kısalttık biraz.
Hı hı.
<laughs> Harpagophytum procumbens. Ee, Almanya'da bunu üreten birçok yüzlerce firma damlasını, derecesini üretince ve birçok firma bu Namibya çöllerinde tarlaları kiralayıp çiftlikler falan yapıp bu işe yoğunlaşınca Alman Sağlık Bakanlığı acaba burada bir film mi dönüyor diye inceleme başlattı.
Hı hı. Hı hı.
bin yirmi dört hasta üzerinde, çok ağır hasta, artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji gibi hastalar üzerinde tedavi denemeleri yaptı. Gerçekten iyileştirdiğini görünce herkese ruhsat verdi.
Hı.
Önce ruhsat vermekte Alman Sağlık Bakanlığı şüpheliydi. Acaba gerçekten mi? Bunlar ne kadar bu işe girdiler mesela? Evet, sonra Fransa'da araştırma yapıldı. Fransa devleti de bununla inceleme yaptı. Bugün günümüzde yüz binlerce insan Harpago kullanıyor. Her türlü romatizmaya karşı.
Romatizma için. İkisi de Söğüt de öyle, diğer şeytan Harpago da öyle değil.
Her türlü. Tabii söğüt, harpago, ısırgan tabii biraz daha buna göre yumuşak ısırgan.
Hı hı.
ardıç kozala.
Hı hı.
Yani çok güzel romatizmaya karşı çok etkili ürünler var.
Masanızda diğer e, söğütün yanındaki o ne, odun parçası mı onlar, nedir?
Odun.
Odun, bildiğimiz odun.
Evet, odun. Şurası yanmış. Bazen ben bunun çok güzel kokusu olur. Yakıyorum.
Hı hı.
Şöyle güzel bir böyle odun yakmak için küçük tütsü gibi şey o üstüne koyuyorum, yanıyor.
Ha, tütsü gibi. Evet.
Yanarken çok güzel bir koku yayıyor.
Hı hı.
Tütsü. Bunun süperkritik süperkritik karbondioksit ekstraksiyon sistemiyle damıtılarak elde edilen farklı bir sistem. Damıtma değil bu.
Hı.
Süperkritik karbondioksit ekstraksiyon sistemiyle yağı elde ediliyor.
Hı hı.
Bir milimi yirmi beş dolar.
Hmm.
Bir litresi yirmi beş bin dolar.
Bir milim. Oo, ne işe yarıyor peki?
Bu Arap şeyhleri falan filan zenginler bunu bayılıyorlar kokusuna. Çok seviyorlar.
Kokuya. Peki sağlık açısından ne faydası var?
<laughs> Yani sağlığa da faydası var. Bununla ilgili Udu Hindi yağı üretiyoruz bir. Udu Hindi.
Evet.
Ee, Hindistan, Malezya, Endonezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos, Çin gibi ülkelerde yetişir. otuz metre boyunda bir bitki. Bununla ilgili Malezya Kuala Lumpur başşehri, Kuala Lumpur İslam Üniversitesi Tıp Fakültesi Profesör Doktor Haşim ve ekibi <clears throat> tedavi denemeleri yapmışlar.
Hı hı.
Her türlü akciğer kanseri, göğüs kanseri, mide kanseri, kolon kanseri, rektum kanseri, efendim rahim ağzı kanseri, prostat kanseri, lösemi, kemik kanseri.
Hı.
Aklınıza gelen her türlü kanserle ilgili çalışmalar yapmışlar ve etkisi ispat edilmiş.
Hı hı.
Klinik araştırmalarla her türlü kanseri iyileştirir.
Yapılmış. Hı hı.
Artı iki Japon ilim adamı bunlar da antidepresan olduğunu belgelemişlerdi. Klinik araştırması yapmışlar. Bununla ilgili antioksidan olduğu belgelenmiş. Diyabete karşı etkili olduğu. Yani birçok faydası var. Herhangi bir yan etkisi yok. Peygamber Efendimiz zamanında bin dört yüz yıl önce çocukların bademcikleri büyüdüğü, iltihaplandığı zaman, böyle şiştiği zaman oranın halkı çocukların bademciklerini söküp alıyorlar mı, patlatıyorlarmış böyle söküp herhangi bir aletle.
Hı hı. Hı
Peygamberimiz diyor ki çocukların bademciklerini bu şekilde yapmayın, almayın, patlatmayın.
hı.
Onlara ulu hindi yağı verin. Ulu hindi yağı kullandığı zaman ne yapıyor? Bademcik enfeksiyonunu, şişmesini hemen önlüyor.
Önlüyor.
Bizde bir hanımefendi burnu kuruyor, burun delikleri kuruyormuş böyle. Ne yaptıysa fayda etmemiş. Ne tavsiye edersiniz dedi. Dedim ki ulu hindi tavsiye ederim.
Hı hı.
Ulu hindi böyle küçük bir spreye doldurmuş, fıs fıs yapıyor.
Evet.
İki üç gün sonra burnundaki deliğindeki kuruma hemen geçmiş.
Kuruluk gitti. Harika.
Sinüzite karşı etkili, orta kulak iltihaplanmasına karşı biz bunu değişik bir modelini ürettik.
Hı hı.
Ulu hindi K K B. <laughs> Kulak burun boğaz.
Ha, o hindi K B B, evet. K K B.
K, K, K K B.
<laughs>
E, bu önümüzde etiketini bekliyorum. Bu ulu hindi genel.
O genel, o kulak, burun, boğaz için.
Bu sinüzit, faranjit, efendim kulak ağrısı, orta kulak ağrısı vesaire. Çok özel bir ürün. Kullandığı zaman on dokuz çeşit bitkinin yağını içerir.
Hmm, başka şeyler de var onun içinde yani.
Tabi tabi. Papatya yağı, nane yağı, karanfil yağı, efendim sarı kantaron yağı, aynı sefa yağı vesaire on dokuz çeşit. Ne yapıyor burada? Ne kadar enfeksiyon, mikrop varsa viral olsun, bakteriyel olsun yok ediyor. Evet, bu e, resimde gördüğümüz bitki meyvesi.
Nedir? Ha, udi hindinin meyvesi.
Ulu hindi bu. Ulu hindi ağacı, ulu hindi meyvesi. Evet, mükemmel. Herhangi bir yan etkisi yok. Tamamen doğal. İnşallah önümüzdeki günlerde bunun biz süperkritik makinesini, bir makine değil, ünite getiriyoruz, kuracağız.
Hı hı.
Bir iki ay sonra kendimiz üreteceğiz.
Hı. Udi hindi yağını.
Ulu hindi yani yirmi beş bin dolar nerede vereceğiz?
Harika.
<laughs> Çok pahalı.
Çok, hakikaten çok pahalıymış.
Ama biz bunu çok uygun fiyata satışa sunacağız inşallah.
Evet, inşallah. Peki devam ediyorum. Doğal doğum için sizde böyle yöntemler varmış, şifalı bitkiler.
Aa, çok enteresan bir doğumu kolaylaştırıcı çok enteresan bir yağ ürettik.
Doğumu kolaylaştıracak.
Aslında bu yağ var, denenmiş. Amerika Birleşik Devletleri'nde üç yüz yirmi üç bayan doğumda zorlanan krampları, ağrıları, sancıları olan doğuma e, problem yaşayabilen insanları, bayanları seçmişler.
Evet.
Onlara ul, e, Hint yağı, Hint yağı, bunun ismi Hint yağı ve İngilizce castor oil denir.
Hint. Hı hı.
Castor oil, Hint yağı. Burada resmi var. Arkadaşımız tıklayabilirse.
Hint yağı.
Hint yağı. Bunun tohumu aynı e, bu kene var. Kene bir, bu hayvanların sırtına böyle yapışan onun kanı neme aynı keneye benzer tohumu.
Hı hı. Öyle mi?
<laughs> Öyle çok rengarenk, çok enteresan bir tohumu var. Bunun tohumu soğuk baskıyla elde edilen yağı özel bir destilasyondan daha geçmesi lazım. Yoksa zehirli.
Hı hı. Hı hı.
Yani öyle hemen soğuk baskıyla sık, alsat olmaz. Destilasyondan geçecek. Aksi halde zehirli. Bu Hint yağı doğumda zorlanan, problem olan bayanlara içiriliyor
Hı.
ve krampları çözüyor. Bir gün önceden kullanıyor, rahat doğum yapıyor.
Çok enteresan.
üç yüz yirmi üç bayan üzerinde Amerika Birleşik Devletleri'nde denenmiş klinik araştırması var.
Hı hı. Hı hı.
iki bin sekiz yılından iki bin on beş yılına kadar yedi yıl süreyle takip edilmiş.
Hı hı.
Yani bütün bayanlara üç yüz yirmi üç bayan üzerinde denenmiş. Hint yağı içiyor, normal doğum yapıyor. Sorunsuz.
Fakat bazılarında ağır geliyor, bulantı yapıyor, kusma yapıyor vesaire vesaire.
Hmm. Hiçbir yan etkisi, bebeğe zararı hiçbir şey yok.
Hayır hayır, doğumu kolaylaştırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazı bayanlar doğum sırasında çok geriliyor, strese giriyor, doğum yapamazsa ne oluyor?
Hı hı.
Sezeryan yapmak zorunda kalıyorlar. Sezeryanla doğumlarda çok yan etkisi var. Bir bebek dünyaya sezeryanla, ameliyatla olarak gelirse akciğerinde genellikle su kalıyor.
Hı hı.
Doğum sırasında o rahmi geçerken sıkışma ile beraber akciğerinde ne kadar sıvı varsa atıyor. Ama sezeryanla doğumda bu sıkışma olayı olmadığı için sıvı akciğerinde kalıyor.
Hı hı.
Normal doğumdan yedi kat daha fazla akciğer yolları enfeksiyona sebep oluyor. Yani sezeryanla doğumlarda.
Hı hı.
Sezeryanla doğum yapmak hem psikolojik olarak ileride ruhsal sorunlar yaşayabiliyorlar hem de böyle akciğer enfeksiyonu daha yoğun. Evet, bu kene gibi olan tohum.
Evet, kene gibi dediğiniz Hint, Hint yağının tohumu değil mi?
Evet, evet. Hint yağının tohumu. Bu tohumdan elde ediliyor. Bu da çiçeği.
Çiçeği. Hmm, çiçeği güzelmiş.
Çiçeği, yaprağı, evet çok güzel. Evet, bununla ilgili çok enteresan bir anım var. Onu sonra anlatayım.
Buyurun.
Evet, şimdi bunun e, Amerika'da yapılan bu araştırmada İran'da da yapılmıştır. kırk sekiz bayan üzerinde Meşhed Üniversitesi Tıp Fakültesi Doğum Kliniği doğumdan bir gün önce rizinus yağı içiriyor. Hamile bayana krampları çözdüğü için çok kolay doğum oluyor. Yani çok rahatlıyor, hiç sorun yaşamıyor.
Hı hı.
Bunlar da iki bin üç yılından iki bin sekiz yılına kadar altı yıl süreyle gözetleme yapıyorlar.
Hı hı.
Ulu hindinin etçi, pardon,
Şey, Hint, Hint yağı.
Ulu hindi, <laughs> Hint yağı birbirine benziyor etki.
Evet.
Hint yağı ile ilgili İran'da da çalışma yapılmış. Yani birçok çalışma var. Biz ne yaptık? Geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük. Normal olarak Hint yağı ya castor oil İngilizcesi böyle saf içilebilir.
Hı hı.
Kabızlığa karşı etkili. Bir çorba kaşığı içersiniz, rahatlarsınız.
Hı hı. Hmm.
<laughs> Tertemiz eder bağırsaklar.
Hı hı.
Biz bu hamile bayanlar için özel bir Hint yağı geliştirdik. Hint yağı hamile, hamile bayanlar için. <laughs> Özel bir şey. Bunun birleşiminde farkı nedir? Zencefil var. Zencefil yağı.
Hmm.
Zencefil yağı bulantı, kusma vesaireyi önler.
İyi gelir değil mi? Evet.
Önler. Yani yüzde yedi kullananlarda bulantı, kusma gibi rahatsızlar oluyor. Zencefil bulantı, kusmayı önler.
Hı hı.
Papatya yağı var. Papatya Papaverin kadar etkili kramp çözücü.
Hı hı.
Bundan da ilaçlar yapılıyor. Bizde bununla papatya ile ilgili kapsülümüz var. Nane yağı, aynı sefa yağı. Bunlar da kramp çözücü olarak takviye edici. Özel bir Hint yağı geliştirdik.
Harika. Peki e, doğal doğum için yöntemleri sorduk. Bir de tam tersini soracağım. Hamile kalamayan bayanlar için bir doğal kürleriniz var mı?
Aa, tabii tabii. Şimdi mesela çeşit çeşit sebeplerden olabilir. Miyom, kist falan.
Hı hı.
Eğer böyle bir miyom, kist gibi rahatsızları var da bundan dolayı hamile kalamıyorsa bayan, zerdeçal seti kullanmak gerekir.
Evet. Hı hı.
Zerdeçal, hayıt.
Hı hı.
Özel bir set. Kullandığı zaman miyom, kist, nodül ne varsa eritir. Tertemiz eder. Fakat bazılarında hipofiz bezesi yüksek oranda prolaktin salgılıyor. Kadınlık hormonu, östrojeni ve gastrojeni vesaire ne yapıyor? Baskılıyor.
Hı hı.
Bu hormonları baskıladığı için prolaktin kısırlığa sebep oluyor. Eğer böyle bir sorun varsa doktoru teşhis edecek. Diyecek ki senin prolaktini yüksek. Prolaktini yüksek olanlara Destonex çok ağır ilaç veriyorlar. Biz bunu çok kolay hallederiz. Zerdeçal seti kullandı mı? Hipofiz bezesinin böyle hemen altında hipofiz bezesi nohut büyüklüğünde sarımsak gibi sallanan bir organ.
Hı hı.
Bu bütün vücudumuzdaki hormonların orkestra şefi.
Hı.
Nere, hangi organ ne kadar hormon salgılanacağını o yönetir. Orkestra şefi. Şimdi bunun sapında mikro, yani iki santimden küçükse mikro, iki santimden büyükse makro denir. Makro, mikro. Adenom, kist varsa prolaktin yüksek salgılar. Prolaktin yüksek olursa kadınlık hormonları düşer. Düşerse o zaman Gökçek devreye girer.
Hı.
<laughs> Özel bir e, ürünümüz var. Zerdeçal setini kullandı mı buradaki hipofiz bezesindeki makro, mikro adenomu eritir.
Hı hı.
Hiç sorun değil. Ee, başka sebepleri varsa bilmemiz lazım. Detaylı bilgi gerekir.
Tabii. Ona göre bir kür hazırlıyorsun.
Ayrıntı. Yani başka başka sebepler varsa hayt seti kullanması gerekir.
Hı hı.
Kişiye göre değişir. Erkeklerde kısırlık sorunu varsa varikozuldan dolayı bazı erkekler mesela çocukken kaba kulak geçiriyor.
Hı hı.
Kaba kulağa sebep olan paroksima virüsü aşağı iniyor testislere.
Hı.
Yani burada kaba kulakta tükürük bezesinden aşağı iniyor.
Hı.
beş yıl, on yıl, on beş yıl, yirmi yıl, otuz yıl sonra varikozula sebep olabilir. Orşit, testis iltihaplanmasına sebep olabilir. Ee, epididimite, testis üstü bezesi iltihabına sebep olabilir vesaire vesaire. Eğer böyle bir sorundan dolayı e, sperm kalitesi bozuksa erkeklerde çocuğu olmuyorsa onun içinde çoban çökerten seti var bizde.
Hı hı.
Kullandı mı? Şimdi mesela bundan kaç yıl önce Almanya'da bir beyefendi radyolojide çalışıyor.
Hı hı.
Yani röntgen çekiyor, hastaların röntgeni çekiyor. Her gelende mikrop kapmış, her gelende mikrop kapmış, kapmış. E B V, Epstein-Barr virüsüne yakalanmış. E B V virüsü kronik yorgunluk sendromuna sebep olur. Hastanede çalışan personel olduğu için doktorları özel ihtimam göstermişler. Çeşit çeşit antibiyotik, antibiyotik. altı ay bakmışlar ki adam iyi olmuyor. Demişler ki yapacak bir şey yok. Senin rahatsızlığın kronik yorgunluk sendromu. E ne olacak? Eve gidebilirsin. Ne yapacağım evde? Yatacağım. Hiçbir şey yapamayız artık seninle. Mononükleozis hastalığı da denir. Kronik yorgunluk sendromu. Beyefendi beni aradı, dedi ki hastaneden beni eve gönderdiler, ölüme terk ettiler. Dedim nasıl ölür? Öyle bir şey mi olur? Vallahi öyle. Doktorlar bir şey yapamadı. Ölüme terk ettiler beni. Bana bir çare. Dedim ki ya nasıl olur? Dedim tamam sonra görüşürüz. Ben otobandayım. Yok yok arabanı çekti ha beni dinle dedi. Benim çok önemli. Ölüm kalım meselesi. Peki dedim, dinledim. Hallederiz dedim.
Hı hı.
Bizim iksir diye bir ürünümüz var. Eski ismi iksir, yeni ismi zencemay. Bu sarımsaklı limon suyu. Birçok on dokuz çeşit bitki var içerisinde.
Hı hı.
Tamam dedim, göndereyim ürünü, dene bakalım. Bu hanımı karşı çıkmış. Ya sarımsaklı su içilir mi falan demiş. Ama yok, öleceksin de kalacaksan bunu deneyeceğim üç ay demiş. üç ay sonra evet, yani ama hanımı sarımsak koktuğu için rahatsız olmuş.
Sarımsak şifa zaten, antibiyotik. Hı hı.
üç ay sonra bu sefer hanım aradı. Dedi ki abi sizin ürün çok iyi geldi kocama. Adam gezmeye başladı, çarık harekete başladı, yemeğe, yani çok çok iyi geldi.
Hmm.
Bizim çocuğumuz olmuyor. Ona da faydası olur mu dedi. Olur dedim.
Hmm.
Heidelberg Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları Doğum Kliniği bunlara incelemiş.
Hı hı.
İki tarafta da sorunlar var. Asla çocuğunuz olmaz sizin ikinizin. En iyisi evlatlık alın demişler.
Hı hı. Ee,
Aa, dedim ki problem değil. Siz de kullanın. Beraber kullandılar. Evet. Üç ay sonra eşi hamile kaldı. Daha sonra doğum yaptı.
harika.
Şimdi kaç yaşında? yirmi yaşında belki kızları var. Elif ismini ben koydum.
Harika.
<laughs>
Öyle mi? <laughs> Ne güzel.
Ya çok çok çocuğun ismini ben koydum.
Harika.
Evet.
Peki devam edelim. Ee, protein kaçağı ya da böbrek yetmezliğinin tedavisi mümkün mü? Bu rahatsızlıklar için sizin tavsiyeniz nedir?
Tabii tabii. Burada huş.
Huş. Aha.
Söğüte benzer bir bitki ama bunun yaprağı bu sefer. Kabuğu değil.
Huş yaprağı.
Huş yaprağının destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı.
Aha.
Ama huş, bunun içerisinde sadece huş yok. on çeşit bitki ekstraktı var.
Hı hı.
Altınbaşak otu, ayrık kökün ekstraktı, ısırgan ekstraktı vesaire vesaire.
Hı hı.
Ne yapıyor? Normal olarak böbreklerde birer milyondan iki milyon nefron, süzgeç hücre var.
Bu hücreler e, günde yedi ton kan süzüyor, temizliyor. Yani kanımız bu bin iki yüz defa böbreklerden geçiyor.
Hı hı.
bin iki yüz defa yedi ton kanı temizlemiş oluyor toplam olarak böbrekler günde. Birer milyondan iki milyon nefron süzgeç hücre var. Bunlar süzüyor, temizliyor, arıtıyor. Fakat üşütme, grip, nezle vesaire vesaire herhangi bir enfeksiyon geçirdiği zaman kana karışan iltihap böbreklere gidiyor. Böbreklerde enfeksiyon tetikliyor.
Ya.
Fakat birer milyondan iki milyon nefron var. Ama bunlardan üç bin, dört bin, beş bin hücrede, ha bu gördüğünüz bitki kedi, huş.
Huş değil mi? Huş. Huş.
Huşun kedicikleri, döllenme tozlukları bir kedicikte iki milyondan fazla polen olur.
Hmm. Hı hı.
iki milyon bir polende. Evet, evet. Şimdi bunun birleşiminde söğütün yaprağında bir etken madde buldular. Betulinik asit.
Hı hı.
Cilt kanserine karşı daha etkili. Cilt kanseri. Bununla ilgili çok güzel çalışmalar, dünyada klinik araştırmalar var. Bu ne yapıyor? Böbrekteki taşı, kumu, iltihabı tertemiz ediyor, enfeksiyon önlüyor. Doğal antibiyotik böbrekler için.
Hı hı.
Dünyada en etkili ve en doğal. Tabii bu biz sadece huş kapsülü üretirken sadece huş içermiyor. Ayı üzümü, idrar yolları enfeksiyonu, mesane iltihaplanması için kremberi.
Hı hı. Hı hı.
Kremberi Türkiye'de pek bilinmiyor. Bu genellikle Amerika'da, Kanada'da çok biliniyor.
Kırmızı bir meyve değil mi cranberry?
Kırmızı meyve, kremberi.
Hı hı.
Tur Türkiye'de turna yemişi deniyor.
Hmm. Ben onun cranberry olarak mı başka bir Türkçe adı var mı onu düşündüm ama cranberry'yi biliyorum.
Turnalar çok sevdiği için.
Yani minik böyle kırmızı.
Kremberi, kremberi.
Hı hı.
Evet, Türkçe ismi çok nadir, pek kullanılmıyor.
Hı hı. Evet.
Turna yemişi.
Hmm.
Evet, biz de bu, bunun içerisinde turna yemişi de var. Her türlü idrar yolları enfeksiyonuna karşı çok yoğun kullanılıyor ve çok güzel neticeler elde ediyoruz. Mesela bir beyefendi İzmir'den beni aradı on yıl önce.
Hı hı.
Diyalize giriyor. Kreatini yükselmiş. Yani böbrek yetmezliği sorunu yaşıyor.
Hı hı.
Dedi ki ben ölü gibi halsiz dermansız yorgunum. Haftada üç defa diyalize giriyorum.
Evet.
Kreatinim altı nokta bilmem kaç olmuş. Var mı buna karşı? Dedim ki çok geç kalınmış. Yani biz ne yapabiliriz? Ama bir deneyelim. Bilmiyorum yani, deneyelim. Diyalize giren bir hastanın diyalizden geri dönmesi imkansız.
Evet. E, Kulağa da çok kolay gibi gelmiyor zaten.
Yani böbrek çok çok zor.
Hı hı.
İdrara çıkabiliyor musun? Çıkıyorum. Ne kadar? Şu kadar falan filan. Dedim ki deneyelim. Altı hafta bir bakalım. Gelişme olursa devam ederiz.
Hı hı.
Adam kullandı. O ben dedi
Ne kadar kullandı mesela? altı ay mı?
altı hafta sonra, yok yok altı hafta sonra değerleri düzelmeye başladı.
altı hafta, evet. Harika.
Doktor beni aradı, dedi ki ya ben diyalize girmek istemiyorum. Dedim ben arama.
Hı hı. Doktor.
Doktoruna danış.
Aynen.
Doktoru ne derse o. Ama çok erken. En az altı ay kullanman lazım. Doktoruna gitmiş. O çok güzel ama devam et. Ne kullanıyorsun? Şunu o, devam et demiş. Çok iyi.
Gerçekten. Hı hı.
Acele etme. Raporları var.
Harika.
Raporları var.
Ne verdiniz peki kür olarak? Böbrek yetmezliği.
Huş seti.
Huş seti verdiniz.
Huş.
Onun içinde başka, o yani huşun yanında başka bitkilerden de.
on bir çeşit ürün var. Tabii tabii. Ay üzümü kapsülü, boswellia kapsülü, zencemay, meşemik vesaire. on çeşit, on bir çeşit ürün var.
Oo.
dört ay sonra tekrar aradı. Ben dedi diyalize girmek istemiyorum. Benimle konuşma, doktorumla konuş diyorum. Adamı zor ikna ediyorum.
Hı hı.
Diyalize girmek istemiyor.
Hı hı. Kolay bir şey değil tabii.
Doktorla tekrar tekrar zor altı ay devam etti. Bitti gitti. Hiçbir şeysi kalmadı. Bu sefer İzmir'den Antalya'ya taşındı.
Harika. Hı hı.
Normal iş yeri kurdu, çalışıyor. Aradan on yıl geçtikten sonra gripten dolayı antibiyotik kullanmış. Ağır antibiyotikler kullanmış.
Hı hı.
Tekrar böbrek yetmezliğine yakalanmış.
Eyvah.
Zaten böbrekleri hassas, antibiyotik kullanılmaz ki.
Evet.
Beni tekrar aradı, dedi ki on yıl sonra tekrar yakalandım. Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi? Devam edeceğiz ama niye antibiyotik kullanıyorsun?
Evet, maalesef.
Başka çarem yoktu. Kortisep doğal antibiyotiktir. Antibiyotik kullanmaya gerek yok. Pine bark, yani çam kabuğu ekstraktından yapılıyor.
Hı hı.
Pine bark. Sahil çamı. Dünyada her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı etkili. Antibiyotiğe gerek yok.
Hani böyle biraz hastalandığımızda eyvah vücudumda bir kırgınlık var, hasta oluyorum ben, grip oluyorum dediğimiz anda hep böyle alırız ya ilaçları.
Grip oluyorsa ekinezya.
Onu ne? Ha, ekinezya.
Ekinezya her türlü grip. Şimdi ekinezya üşütme grip için, nezle için.
Aha, evet.
Afrika sardunyası sinüzit, faranjit için.
Hmm, o bir tık daha üstte oluyor.
Akciğer, bronşit için kekik.
Aha.
Yani her rahatsızlığa karşı farklı farklı birçok bitki var. Gerek yok.
Hı hı.
Hemen antibiyotik kullan. Ondan sonra ne oluyor? Bağırsak florası çöküyor.
Mahvoluyor, evet.
Faydalı bakteri yok oluyor. Kandida kuduruyor. Değişiyor, dönüşüyor, zehir üretiyor. on yıl sonra tekrar üç dört ay kullandı, tekrar rahatladı. Yani iyileştim diye kimyasal ilaç kullanmamak gerekir.
Hı hı, evet. Valla gay- e, gayet güzel bilgiler öğren- öğreniyoruz sizden. E, her pazartesi çok bilgilendirici olduğunuzu düşünüyorum bu şifalı bitkilerle ilgili. Ben de şifalı bitkilere çok inananlardanım bu arada. O yüzden can kulağıyla dinliyorum. Çok teşekkür ederim İbrahim Bey.
Sağ olun, rica ederim.
Haftaya pazartesi yine konuğum olacaksınız.
İnşallah.
Bakalım haftaya neyle geleceksiniz?
Tamam.
Ben her hafta merak ediyorum gerçekten de.
Evet. Her hafta artık ilkbahara yavaş yavaş giriyoruz. Yeni yeni bitkiler getirip konuşuruz.
Evet. Harika. Peki, bekliyoruz.